Evet arkadaşlar, şimdi Minecraft'ta ilk Minecraft öğreteceğim size.
İçin aşağı yön düğmesine basın.
Bilmeyenler de olabilir. Hemencik başlıyoruz.
Minecraft.
Zaten açmıştım ben sizin için. Elmamızı alalım. Arkadaşlar atlarsam ölürüm. E, acıktığımda elmamı yerim ben. Çünkü Minecraft oynamak acıkabiliriz. Biraz kazma falan bir şeyler yapacağız sonra. Bayağı bir gelişeceğiz. Hemencik odun toplamam lazım. Odun yerine gidiyorum. Şu ağaçlara gideyim hemen. Arkadaşlar bahsettiğim ağaç burada. Kıracağım. Yanlışlıkla toprağı kırdım. Arada gece olunca bu arada ev yapmayacağız. Ev yapmayı öğretmeyeceğim size. Sadece sadece yapacağınız gereken şey su. Şey, e, saat top, elinde toprak toplayacaksınız. Topraktan toprak topladıktan sonra topraklardan yukarı çıkacaksınız. Yukarıda sizi zombiler yakalayamaz. Ama ben ev yapmayı şimdi size öğreteceğim. Ev biraz küçük olacak ama. Odunlar da çok zor kazılıyor. dokuz tane odun toplayabildik. Bu kadar odun yeterli herhalde. O metande. Arkadaşlar şimdi oyun oynayayım. Şimdi bu crafting table'lardan ev yapacağız. Şimdi A ağaca gideceğim hemen. Şimdi gidiyoruz. Şimdi gidiyoruz. Ağaç buldum şurada, hemen oraya gideceğiz.
Kapı yapacağımızı odunla yapacağız kapıyı. Kapı yapmayı da öğreteceğim. Çok zor kapı yapmak. Aslında kolay bir şey. Hep odundan bir şey ya. Şimdi başladık oyuna. Şu odunları kazacağım. Arkadaşlar şimdi evine ne yapsam diye düşünüyorum. Arkadaşlar benim yaptığım gibi yapın. Yoksa Minecraft'ı öğrenemezsiniz. Arkadaşlar ev hazırlıyorum şimdi. Şimdi ev hazırladıktan sonra eve şu crafting table'ı falan koyacağım. Yatak, yatakta bir şekilde yapacağım. Yanlış yere koyduk. Bu arada fark ettiniz mi? Daha yeni video çekiyorum. Daha sıfır abonem var. Lütfen abone olup da like atmayı unutmayın. Odunum bitti. Kapı yapmak için yedek odundan yapacağım şeyi alayım. Evimiz gözüküyor. Evimiz gözükmezse belki evimizi kaybedebiliriz. Evimizin şurası gözüküyor. Şimdi kazarım odunu. Fazla odun kazacağım. Bazıları benim yanımda kalacak. Bazı. Arkadaşlar başka odun kalmadı.
Şimdi eve koşmam lazım. Yolda biliyorsunuz denizin içinde zombiler olabiliyor. Görmüşsünüzdür. Bazı zombiler var böyle denizin içinde. Arkadaşlar şimdi eve geldik. Eve şunu koyayım. Kapı yapıyorum. Kapıyı şöyle sonra yapacağım. Ölürsem biterim be abi. Ölürsem ben biterim. Tek yapmam gereken üstü kapatmak. Üstü de daha gece olmadı, farkında mısınız arkadaşlar? Arkadaşlar şu ağaca gidiyorum. Sakın bir akvaryum, siz sakın bir denize olan yere gitmeyin gerçek modda. Çünkü bir şeyler falan olabilir. Bir, di, birden gece olabilir yani. O yüzden benim, benim yaptıklarımı yapın. Yapmazsanız ne olacağını biliyorsunuz. Zombiler sizi öldürebilir. Şimdi istiyorsanız telefondan oynayın, istiyorsanız başka bir şeyden oynayın. Ama sakın suya girmeyin. Tehlikeli olabilir. Ben suya giriyorum sizin için. Boğulabilirsiniz çok derinlere giderseniz. Denize girmek istiyorsanız kısa, çok derinlere gitmeyin. Yoksa boğulup da canınız gidebilir. Şimdi çubuk alsam mı? Kazma yapmam işe yarar. Arkadaşlar akşam oluyor. Akşam oluyor, ne yapacağız? Evi daha tamamlayamadık. Abi ne yapacağımızı bilen var mı? Çok korkuyoruz yani. Yerin altına el kazacağız.
Şimdi arkadaşlar evi de bitiremedik. Tehlikeli olabilir. Gece olduğunda tamamen kapatacağım. Gece oluyor arkadaşlar. Zombiler gelecek şimdi.
Gözüktük Ege. Dur, durduruyorum.
Arkadaşlar videoyu bitirmeye az kaldık. Ama size videoyu öğreteceğim. Ama çıkacak, nasıl çıkacağım söyleyeyim mi? Amacınız olan şey bu. Gündüz olduğunda şey yanma sesleri duyunca hemen çıkın. Koşun. Bir şey zarar gelmesin. Ben çatı katını bunlarla yapacağım. Kazıyım böyle. Kazacağım şimdi. on tane yaptım. Ama daha fazla gerekebilir, sonra da toprak bulamayız. Biraz fakir, fakir gibi olacak ama istiyorsanız topraktan yapın. İstediğiniz şeyden yapın. Ama toprak daha iyi. Bak her yerde toprak var işte. Toprak var. İstiyorsanız topraktan, istiyorsanız her yerden yap, her şeyden yapabilirsiniz evi. Arkadaşlar. Şimdi yeni bir video çek. Yarın sabah yeni bir video çek çekeceğim. O videoda baş futbolla alakalı olacak. Futbol maç oynayacak. Bizde maç oyunu da var. Şimdi Minecraft oynuyoruz ama. Bir dahaki video sordum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.